Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde tam on bir tane ücretsiz top açılımı var. dört tane ücretsiz ikonik ve yedi tane de ücretsiz box draw var. Bakalım bugün şansım yerinde olacak mı? Bir önceki çekilişte aç, top açılımlarında hiçbir şey çıkmamıştı. Bakalım bugün şansım yerinde olacak mı? dört tane ücretsiz ikonik e, topum var. Bakalım Vieira istediğimiz oyunculardan biri tabii ki Vieira. Ee, bakalım gelecek mi? Hiç zaman kaybetmeden hemen top açılımına geçiyorum. Vieira'yı inşallah bana verir. Ben de Vieira'nın efsanesi var arkadaşlar. doksan beşlik Vieira var ama tabii ki ikoniği daha iyi. Hemen anlaş dedim ve bakalım ilk toptan bize ikonik verecek mi? Evet, sağ ayaklı biri ikonik gelmedi arkadaşlar. yirmi yedi numara. Bunu hızlıca geçtim. Lucas Moura'yı verdi. Tottenham'da sağ açık. Geçtik hemen. İlk ücretsizimizi kullandık. İlk ücretsizden bir şey çıkmadı. Bakalım ikinci ücretsize geçiyoruz. İkinci ücretsizden bir şey verecek mi? Hadi bakalım. En azından bir ikonik düşmesini bekliyorum. Rusya'ya gitti arkadaşlar. Rusya'ya gitti. Bunu da hızlıca geçtik. Azmunt. Zenit'in santraforu Azmunt'u verdi arkadaşlar. Şu Azmunt'a bir bakacağım arkadaşlar. Kontratak mı diye. Hayır değilmiş. Geçtik bunu da hızlıca. İleri diyelim. Ve iki tane kaldı. İkisi gitti. iki tane kaldı. Büyük ihtimalle vermeyecek arkadaşlar. Bu, bu etkinlikte şansım pek yoktu. He, efsanevilerde de yoktu arkadaşlar. İkoniklerde de yoktu. Bu sefer de büyük ihtimalle ora Arjantin gibi gördüm. Kim bu? Geçtik hızlıca. Yine vermedi. Marconi verdi. Defansif ortası Boca Juniors'ta. Ve son hakkımızı da kullanıyoruz. Son hakkımı da açıyorum. Yine bir çöp verecek büyük ihtimalle. Evet, yine on altı numara geçtik. Felipe Luis Flamengo Brezilya'ya gitti arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi ücretsizlerden. MyClub parası harcayacağım mı harcamayacağım mı hala düşünüyorum ama e, efsanelere bitirdikten sonra onu düşüneceğim arkadaşlar. Efsanelerde şöyle gözüme çarpan stoper olabilir. Sağ açıkta Figo olabilir arkadaşlar. Kluivert olabilir ve tabii ki Jan Koller de olabilir. Hemen hiç uzatmadan ücretsiz, yedi ücretsiz hakkımızın ilkini açalım. Evet, ilkinden efsanevi geldi. Bu güzel oldu. İkoniklerde moralimiz bozulmuştu. Bakalım efsanelerden kimi verecek? Ee, evet, sağ ayaklı biri. Yüzünü göremedim. Yüzünü görelim. Kimdi bu? Sağ açık Julie'yi verdi. Şöyle özelliklerine bakalım. Sağ açık seksen altılık sağ açık. Bunu da fullleyeceğiz arkadaşlar. Fulllemiş haline bakarız. E, fulllemiş haline hızına görmek istiyorum. Sağ açıkta yetmiş dokuz, hızlanma seksen dokuz, dayanıklılık yetmiş sekiz. E, pek de güzel bir karta benzemiyor ama fullledikten sonra tekrar bakacağım. Julie'yi yakaladık. Tekrar açalım. altı tane ücretsiz hakkımız daha var. Yine açtık. Bu sefer vermedi. Hızlıca geçtik. Siyah top dahi gelmedi. Gümüş top geldi. beş hakkımız kaldı. Bunu da anlaş diyorum. Yine vermedi. Martin Lines Galatasaray'dan, Perez Boca Juniors'tan, Monaco'dan da Jotovic'i verdi. Geçtik. dört tane kaldı. Düzgün bir top ver bana. Hadi, vermedi yine. Geçtim hızlıca. Malcolm verdi. Bir tane siyah top. Siyah top bile çıkmadı arkadaşlar. Son üç deneme. Son üç deneme. Anlaş dedim. Yine gelmedi. İlkay Gündoğan'ı verdi. Siyah top vermesi güzel. Bunları G P'ye dönüştürürüz. İlkay Gündoğan'ı verdi. Geçtik. Son iki hak. Şuradan açmaya deneyelim. Buradan ilk zaman buradan açmıştım diye hatırlıyorum. üç yüz oyuncu arasından geliyor mu? Hayır, gelmedi. Yine Fenerbahçe'den Hasan Ali Kaldırım geldi. Hasan Ali Kaldırım vardı herhalde bende. Ee, milli takım için kullanabiliriz arkadaşlar. Ve son hakkımız. Son hakkımızı da açıyorum. Yine vermedi. Hızlıca geçtim. İbrahimovic'i verdi arkadaşlar. Santrafor. Şu İbrahimovic'in özelliklerine bir bakalım. Standart oyuncu olmasına rağmen belki işimizi görür ama e, top çevirme oyunu olarak gelmiş. seksen altı seksen, bitiricilik seksen dokuz. Tabi yükseltilmemiş halleri bunların. Şut gücü seksen sekiz, dayanıklılığı yetmiş yedi. Hemen Julie'yi yükseltelim arkadaşlar. Bir tane efsanevi düşürebildik. Buna e, G P harcamayacağım çünkü vermeyecek. Bayağı şanslar, olasılıkları da düşürmüş olabilirler arkadaşlar. Olasılıkları da düşürmüş olabilirler son güncellemeden sonra. Şöyle Julie'ye gelip Julie'yi fulllemek istiyorum. Bir özelliklerine bakalım. Sağ açıkta neler yapabilir. Şöyle kulüp evi dedik.
Oyuncular dedik. Sıralama yapalım. İmzalama tarihi. Hemen Julie'yi bulalım burada. Evet, yirmi altı seviyeye kadar yükseliyormuş. Antrenman yüzde doksan beşlik de bir aşinalığı varmış arkadaşlar. Takımı hazır gibi gelecek gibi. Bakalım. Sağ tarafta Messi, Messi var. Chiesa var. Şunlar yetmez. Biraz daha koyalım. Şöyle on dört tane vuralım. on dört tane de yetmeyecek ama bakalım kaçıncı seviyeye kadar çıkar. Full seviyesi bunun arkadaşlar doksan iki oluyor diye biliyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şimdi göreceğiz. doksan bir oldu. doksan iki veya doksan üç olacak gibi tahmin ediyorum. Bakalım Julie'ye. Antrenman dedik. üç bin beş yüzlerden vuralım çünkü bayağı dolu. Şöyle üç bin beş yüzden bir tane vurup şeyden alacağım arkadaşlar. Mesaj kutusundan alacağım. yüz elli sekiz tane daha X P'miz var orada. Antrenörümüz var. Buradan aldık. Hemen tekrar Julie'ye dönelim. üç seviye daha fullenecek. doksan iki veya doksan üç olacak. Büyük ihtimalle doksan ikide kalır. üç bin beş yüzlerden aldı mı? Evet aldı. Şöyle dört beş tane daha vurursak herhalde tamamdır. yirmi beş, doksan birde kaldı. yirmi altı yapınca doksan iki olacak mı? Olmayacak. Büyük ihtimalle doksan birde kalır bu diye tahmin ediyorum. Hemen antrenman dedik. Bir tane daha vuralım. İki tane daha vuralım. Garanti olsun. yirmi altı yaptık. Evet arkadaşlar doksan birde kaldı. Şimdi Julie'nin özelliklerine bakalım. Fullenmiş özelliklerine bakalım. Oyuncu ayrıntıları dedik. Aşinalığı yük-, bayağı yüksek gelmiş arkadaşlar. Sağ tarafı güzel kullanıyormuş. E, ofansif farkındalık seksen dokuz, top kontrol doksan bir, top sürme doksan beş, top tutma doksan dört. Bitiriciliği seksen altı, falso seksen altı, hızı seksen iki, hızlanma doksan iki, şut gücü yetmiş dokuz, şut gücü bayağı düş-, düşük. Dengesi, defansif farkındalığı, top kazanması yok, agresiflik yok. Yüksek pas seksen üç, alçaktan pas seksen altı. E, becerilerine bakalım. Çift dokunuş, ayak çalımı dönüş, içe sektirme, üzerine basma, akrobatik, anında şut, tek pas, ara pası verme, kurnazlık, kaptanlık, ani hücumda top sürme, alçaktan pas, on numara özelliği. Şimdi sağ açık oyuncuya on numara özelliği oyun tarzı koymuşlar. İlginç. Ya o zaman ofansif orta sahada oynaması lazım.
Ee, tak, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak, uzaktan şut atabilen. Allah özelliklerine bakılınca güzel bir kart gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapalım. Hemen bir maça sokalım Julie'yi. Takım yönetimi dedik. Hemen Julie'yi sağ açığa koyacağım. Sırala diyelim. İmzalama tarihi. Julie'yi hemen sağ açığa koyuyorum arkadaşlar. Bak takım ruhu bile düşmedi. Çünkü aşinalığı bayağı yüksek. Takım ruhu bile düşmedi. Hemen bir tane maça girip Julie'yi denemek istiyorum. Maç dedik. Box Draw temsilcisi. Bunları zaten almıştım arkadaşlar. Şuradan aksiyon maçı diyelim. Hızlıca bir maça girelim. yirmi iki bin puan yapmıştım. otuz bin puana güzel şeyler ve süper yıldız dedik. Palmeiras geldi. Şöyle takıma bir bakalım. Julie full, Julie'nin e, çıkıştaymış arkadaşlar. Zaten görünüyor. Orada e, Santrafor'a kimi koyalım? Higuain var orada. Mbappe hafif yükselişte. Mbappe'yi koyduk. Düşüşte defansımız düşüşte ama defans oyuncumuz yok. Sağ kanat, sol kanat. Tamam, hemen girelim arkadaşlar. Julie'yi bir denemek istiyorum. Aşinalığı yüksek olduğu için takım ruhunu da düşürmedi. yüzde doksan beşte aşinalığı yüzde doksan beşte gelmiş. Takıma uyumlu gelmiş arkadaşlar. Hemen Julie'yi denemek istiyorum. Luiz Adriano ile Palmeiras maça başladı. Uzun top oynadı. Ramos'la kafayı vurdum. Evet, Julie koş, koşu yaptı arkadaşlar. Güzel bir koşu yaptı içeriye. Hızını kullandı. İçeriye bir pas verdim. Coutinho topu dışarı attı. Yani Coutinho onu neden dışarı attın yavrum? Yani o top dışarı atmak daha zor. Julie güzel girdi. Yani o top bomboş kale dışarı attı. Ben de yönü dışarı mı verdim acaba? Kaleye doğru tuttum ama yönü dışarıda vermiş olabilirim. Coutinho'ya kızıyorum ama ben de dışarı atmış olabilirim topu. Ama o topu normalde çok zor dışarı atması. William'dan geliyor sağ taraftan kötü tehlikeli bir pozisyon, uzaklaştır onu. Top kornere çıktı. İlk hata Julie ile yaptık ama golü bulamadık. Şimdi ilk korneri rakip kullanacak. Patrick Vieira ile ön direkte karşılamak istiyorum onu. Bakalım karşılayacak. Arka direğe kullandı. Cape ile kafayı vurdu. Julie alabilirse orada topu çalmaya çalışıyoruz. Evet, orada faul verecek. Tehlikeli bir nokta. Tehlikeli bir nokta. Serbest vuruşlar tehlikeli oluyor arkadaşlar.
Lucas Lima çok tehlikeli. Melih'le kapatmaya çalışacağım orayı. Güzel. Kötü vurdu. Kötü vurdu. Ramos'la uzaklaştırdım. Ramos'la tekrar baskı yapıyorum. Alabilir miyiz onu? Almaya çalıştık. Evet. Nedved'de aldık. Oradan kaçan Giuly mi? Evet. Giuly arkadaşlar bayağı güzel kaçıyor. Evet, aldı. İçeriye girdi. Yine tehlikeli bir pozisyon. Mbappe'ye gelmedi. Coutinho'da top. Coutinho oradan geçebilir mi? Geçemedi. Giuly arkadaşlar bayağı hızlı ileriye doğru koşu yapıyor. Yani geri gelip top istemiyor. Ama bazen Messi gelip topu ayağına istiyor fark ettiyseniz. Bu öyle değil. Direkt hücumu düşünüyor gibi gördüm ben. Biraz daha deneyeceğiz onu. Gol yemek üzereyim. Aslanım kaleci çok harika bir kurtarış yaptı. Hemen Giuly'yi göreceğim. Neredesin oğlum? Evet, burada. Kanattan yardım geldi. Nedved'den bindirme var ama Nedved topu kaçırdı. Uzun oynadı yine. Kafayı Melih'le vurdum. Bir vuruş daha. Evet, Giuly'nin kaçmasını bekliyorum tekrar. Hayır, yapma oğlum. Bu sefer bu sefer araya kaçtı arkadaşlar. İçi araya kaçtı. İleriye doğru koşmadı. Giuly ile bir gol atabilir miyim? Bir deneyeceğim onu. Tekrar Giuly'ye verdik. Şöyle içeriye döndüm. Del Piero top istedi. Tekrar Nedved'e döndüm. Sağ tarafta Keyip bindirme yaptı. Güzel orta gol getirir. Yani şu yaptığı ortaya bak ya. Kaleye şut çeksem orta yapar. Al onu oğlum. Alın onu. Güzel. Giuly'yi tekrar gördüm. Giuly'den güzel hareketler. Yapma onu. Son anda ayak koydular. Şut çekme pozisyonu aradım ama şut çekme pozisyonunu vermediler bana. Vieira ile baskı yapıyorum. Güzel çıktı oradan. Son anda araya girdim Ramos'la. İleriye uzun oynadım Mbappe'ye doğru. Coutinho'ya geldi top. Coutinho ile içeri gireceğim. Evet, güzel çalım. Şutu çektik. Mbappe'de kaldı. Yapma oğlum. Normalde orada plase deneyecektim ama evet, Giuly'yi gördüm. Çift dokunuşu yaptı ve geçemedi. Bayağı e, süper yıldızlı oynuyoruz arkadaşlar. Rakip de güçlü oluyor bu durumda. İlk çalımı yaptıktan sonra ikinciyi yemedi. Coutinho'ya bir pas. Coutinho'dan Del Piero'ya. Del Piero plaseyi bırakır köşeye ama çok kötü bir plase yaptı. Kalecinin üstüne yaptı. İkinci yarı en azından garanti bir gol bulup ondan sonra Giuly ile oynamayı deneyeceğim. Çünkü büyük ihtimalle ikinci yarı gol yiyebilirim ama rakip de yorulursa yorulursa bir şansım olabilir. Şimdi Mbappe'nin koşusunu bekledim. Uzun oynadım Mbappe'ye doğru. Güzel bir pas. Alırsın onu. Son anda yetişemedi. İki adım geride kaldı.
Weverton'la degajı kullandık. Melih'le kafayı vurabildik mi? Vurduk ama rakibe gitti. Dudu'ya gitti top. Nedved alırsın onu. Uzun bir top indirdim Vieira'ya. Julie'yi gördük orada. Evet, Julie geçti. İkincide kaldı. Vieira alabilir misin? Alamadı. Tehlikeli geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Güzel şut çekti. De savunmaya çarptı. Sakince çıkmak istiyorum. Uzaklaştırdık köşeye doğru. Del Piero'ya verdim. Tekrar Coutinho. Al onu. Tekrar Del Piero'ya geçer mi? Defans araya girdi. Taça çıktı. Dakika elli altı. Bir gol bulmamız lazım. Vieira'yı gördüm orada. Vieira'dan güzel hareketler. Şöyle Julie'yi gördüm. Julie'den kötü bir vuruş. Tabi istediğimi yapamadım daha doğrusu arkadaşlar. Daha doğrusu istediğimi yapamadım. Vieira ile kafayı vurdum. Hadi oğlum Mbappe. Uzanamadı. Julie ile topu alabilir miyiz? Rakip top çeviriyor. Kanat değiştirdi. Tek pasları. Bu tek pasların sonucu çok tehlikeli oluyor. Bu kafayı vurdurmamamız lazım. Evet, aldık topu. Hemen şöyle sağ tarafa açacağım. Julie geldi. Top istedi. Verdik ona. Tekrar kaçtı. Şöyle Mbappe'yi görelim. Son anda ayak koydular tekrar. Tekrar Mbappe'yi gördüm. Dönebildik mi? Döndük. Sağ tarafa arıyorum. Cape'de top. Şu bildirimleri hemen geçelim. Dakika yetmiş iki. Uzun top geldi. Tehlikeli Nedved. Nedved araya girmen lazım ve offside var orada. Takımımızda yorulmalar olabilir. Takımı bir kontrol edelim şöyle. Takımı şöyle bir kontrol edelim. Julie ilk yarıda biraz evet şey dayanıklılığı biraz düşük olduğu için arkadaşlar ikinci yarının ortalarında oyundan düşüyor ama şu an onu çıkartmayacağım. Şu an çıkartmayacağım. Devam edeceğim. doksanıncı dakikaya kadar ne kadar e, fiziksel durumu ne kadar dayanıklı gidiyor onu bir görelim. Evet, Del Piero ile aldık. Güzel bir çalım. Bu sefer plaseyi bıraktı. Son anda kaleci kurtardı. Bu sefer plaseyi bıraktık. Kaleci kurtardı. Biraz da yavaş bir plaseydi Del Piero ile tekrar izleyelim. Güzel bir plase son anda almış arkadaşlar. Son anda almış. Evet, korneri Del Piero ile kullanıyorum. Şöyle orta Vieira'ya doğru gitti. Vieira vurursun kafayı. Vurdu ama çok kötü bir kafa vurdu. Vieira Mbappe'ye gitmiş. Vieira değil Mbappe'ye gitmiş. Yani bir golcünün kötü bir kafa vurması da ilginç. Bomboş hem de zamanlama hatası yapmış. Topu dışarı vurdu.
Melih kafayı vurursun. Vuramadı. Sağ taraf oynadı. Cape'le kafayı vurdum. Cape ta-, korner mi taş mı taça çıktı. Sağ bekim Klosterman cezalıydı. Cape'i koymuştum oraya. O da orada kalmış arkadaşlar. Evet, Ramos'la aldım. Julie'yi gördüm. Evet, Julie'nin hızını seksen dokuzluk hızlanması vardı. Geçebildik mi? Son anda ayak koydu. Son anda ayak koydu. Hız patlamasını yapamadım. Son anda ayak koydu. Yoksa hız patlamasını yapacaktım. Hadi Cape. Cape artık yürüyemez hale geldi. Tek toplarla geliyor. Çok tehlikeli. İçeri pas verirse gol olur. Oho, o da dışarı attı. <laughs> O da aynı ilk yarıdaki Coutinho'nun gibi topu dışarı attı. Zoru başardı arkadaşlar. Tekrar izliyoruz. Bomboş pozisyon. Sol ayağıyla topu dışarı attı. Benim için büyük bir şanstı. Pozisyon değişikliği diyelim. Evet, son, son atak olabilir. Son atakta bakalım gol bulabilecek miyim? Oyuncu değiştirmeyeceğim. Maç bitti zaten. Coutinho'yu gördüm. Mbappe'yi gördüm. Mbappe'den Julie'ye bir pas atarken son anda Hugo araya girdi. Julie ile gol atmaya çalışacak, çalıştım arkadaşlar. Julie ile gol atmaya çalıştım ama olmadı. Çok tehlikeli geldi şu anda. O Dudu'yla geliyor. İçeri pas verirse gol olur. Ve doksan artı üçte golü yedim. Sağ, sol ayağıyla durdurdu. Sağ ayağıyla içeriye attı. üçe bir kontratağa çıktı arkadaşlar. Tek top sağa çekip golü attı. Çok denedim Julie'yi kullanmayı ama kullanamadık. Ve son dakikada da golü yedim. Şöyle kaleye doğru vuracağım. Ve maç burada bitti arkadaşlar. Bir tane efsanevi düşürebildim. İki video çektim arkadaşlar. E, ikoniklerde. İkoniklerden ve efsanelerden yaklaşık e, on iki yirmiden fazla top açtım ve bir tane Julie çıktı. Bu e, etkinlikte pek şansım yoktu. Bir önceki etkinliklerde şansım vardı. Kabul ediyorum ama bunlarda yoktu. Bir tane Julie'yi yakaladım. Julie arkadaşlar e, e, ikinci yarı veya ilk yarı oyunda durabilir. İkinci yarı dayanıklılığı düşüyor. Fiziksel durumu düşük. O yüzden kullanılabilir ama e, yararlı bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. E, size de çıktıysa sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.